Yepyeni bir garip sesle videoyla hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün size yepyeni bir çocuğum ya bak derse girdik, otur otur yerine otur. Ya geçme geçme sınıf getir. Ya kalemin yok mu senin? Hayır, hatta biz tabletten çiziyoruz, ne kalemi? Otur şuraya. Tabletim yok. Telefonunu al. İlla ki vardı. Bak getirmişsiniz. Ben seni biliyorum. Ha şöyle ya. Al. Sessiz ol. Tamam. Bak sıfır girerim ha notunuza. Neyse. Evet arkadaşlar, dersimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Ne demiştik? Efsane şeyler çizeceğiz. Arkadaşlar diğer videomda demiştim ki, bak otur yerine. Diğer videomda demiştim ki aranızda konuşmayın. Ya izin verin konuşayım şurada. Diğer videomuzda demiştik ki arkadaşlar, Chrome'dan nasıl görüntü ya indirme alırız, onu nasıl fotoğraf indirirsiniz onu gösterecektik. Ama gösterememiştim. Çok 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 özür dilerim. Ama şimdi göstereceğim nasıl yapacağınızı. Çocuğum bak kafana atacağım şuna. Neyse. Şimdi arkadaşlar Google ya da Chrome'cuğumuza giriyorsunuz. Hemen kalemimizi alalım. Evet. Chrome'a gireceğim ben. Direkt girdim. Chrome'a. Hemen yeni bir sayfacık açıyorum. Buradan istediğiniz herhangi bir ismi yazıyorsunuz. Karakter, film karakteri ne olursa olsun fark etmez. Hemen ben buraya Esrarengiz yazacağım ya. Esrarengiz. Arkadaşlar tableti yavaş vurun. Kelimelerinizi sizden duyabiliyorum. Ay oğlum geri şey yazıya geldim. Şuradan hemen görseller diyoruz. Görseller diyoruz. Evet. Dedik buradan hemen bir, bunun ismini unuttum lan. İsmi neydi lan bunun? Burada yazmıyor mu? Neyse arkadaşlar, bunu uygulayacağız. Bunun üzerine basılı tutuyorduk. Tutuyoruz daha doğrusu. Buradan arkadaşlar resim indir var. İndiriyorsunuz. Buradan da indiriliyor. Bu direkt sizin galerinize gidecek zaten. Galeriye gidecek. Buradan hemen Expand'e giriyoruz. Burada zaten bizim son yaptığımız uygulama vardı. Bunu aşağı indirelim. Şuradan SD boyutumuzu seçiyoruz. SD boyutu geldi. Aynısını yapıyoruz. Katmanları da yapacağız. İlk önce size bunları anlatayım. Bakın arkadaşlar bunlar şey yapma. Herhangi bir fotoğraf çizdiniz diyelim. Şöyle bir fotoğraf çizdik. Şöyle bir fotoğraf çizdik diyelim. Bunu alıyorsunuz. Bakın. Gezdirebiliyorum. Buradan şunu şöyle yaparım. Şöyle yapabiliyorum. Bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle yapabiliyorum.
Lan dur. Evet, şöyle yapabiliyorum. Buradan şöyle yapabiliyorum. Şöyle yapabiliyorum. Şöyle yapabiliyorum. Şöyle. Aa, gel buraya. İşte neyse. Şöyle burada da bunlar demek. İşte zaten size çoğunu göstermiştim. İki parmağımızla geri gidiyoruz. Üç parmağımızla öne geliyoruz. İki parmağımızla geri gidiyoruz. Hemen giriyoruz. Buradan bu kırmızı olan yeri geliyoruz. Buradan içe aktar deyip buradan indirdiğimiz, ismini bilmediğim, unuttuğum daha doğrusu. Bunun ismi neydi lan? Mabel değildi. Mabel zaten kız olandı. Stan değildi. Ne lan bunun ismi? Kızmayın bana. Ok diyoruz. Buradan çok olmasa da şöyle birazcık bunu, kolunu şöyle yaptık. Şöyle şapkaları da böyle oldu. Okey. Tamam. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Aslında bu çizim daha kolay olacak. İnanın bana. İkinci katmana değil birinci katmana geçiyoruz. Buradan kalemimiz zaten elimizde mi? Evet. Kalemimizle çizmeye başlıyoruz. Evet, kalemimizle çiziyoruz. Yalan olma. Bu sözü söylemeden çizemem. Siz de söyleyerek çizin. Arkadaşlar bunun üzerinden gidiyorsunuz. Eğer arkadaşlar videolarımda sıkılıyorsanızsa videoları öne salarak bakabilirsiniz. Mesela yani. Ama arkadaşlar inanın bana benimkinde sıkılabilirsiniz ama siz kendi yaptığınızda arkadaşlar öyle bir keyifli olacak ki inanın bana. Yani vakitin ne zaman ne zaman geçtiğini söylemeden vakitin geçtiğini göreceksiniz. Bu arada öyle bir güzel uygulama çalışıyorum ki şu anda. Bu arada arkadaşlar bakın deminki o çizimden elim birazcık alışmış. Gördüğünüz gibi o çizim benim elimi birazcık alıştırmış. Siz de çizim yaptıkça eliniz böyle alışacak benim gibi. Ben mesela şu anda kendimden birazcık güveniyorum. Daha doğrusu güvenin kendinize, birazcık değil. Direkt kendinize güvenin arkadaşlar. Birazcık da ne demek oluyor? Direkt güvenin kendinize arkadaşlar. Çünkü her şeye güvenle oluyor. Kendine güvenmeyen yapamaz. Ben güveniyorum şu anda kendime. Evet. Ben bunu yapacağım. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Hemen ikinci katmana geçip şunu kapatıyoruz. Evet bak güzel bir şey hatırlattı bana ikinci katman. Birinci katmanı da açalım. Şunun gözünü şöyle bir boyamadan direkt böyle kendimiz elimizle boyarcasına geçiyoruz. Buraları yaptık mı? Arada bir böyle büyütüp şuraya geçip bunu kapatarak gözü kapatıyorsunuz. Bakalım yapmamışız buralara. Birinci katmana geçip katmanımızı kapatıp buralardan geçiyoruz. Şöyle güzelce arkadaşlar geçiyorsunuz. Abi evin kapılarını yavaş aç durun ya lütfen ya. Yavaş açın şu evin kapılarını ya. Video çekiyoruz ya, saygı ya.
Şöyle geçiyoruz. Süper oluyor bu arada çizimlerimiz. Hatta arkadaşlar ben bu üzerinden geçme bittiği zamanı belki de size direkt işte videonun yanına koyarak boyama kısmını nerede olduğunu görebilirsiniz. Şuradan üzerinden geçiyoruz. Güzelce kollarımızın da üzerinden geçelim. Arabayla değil lan, korkma. Elimizle geçiyoruz. Bak çocuğum hala koşuyor ortalıkta ya. Tövbe tövbe. Normal. Bak ben iyi öğretmenim ama kızmak istemiyorum. Buna bak, bu da sırıtıyor ya. Oğlum bir sırıtmayın lan. Oo, bakalım güzel oluyor bu arada. Çok süper oluyor. Piksel olmayan yerlerin üzerinden geçmemişsinizdir demektir bu. Bakalım piksel olmayan yerlerin üzerinden geçmemişiz. Bakalım doğru, evet. Başına yanan ama buranın üzerinden geçmiş miyiz? Bakın ikinci katmanda geçmiyoruz değil mi? Tamam, güzel. Şuraların üzerinden güzelce geçiyoruz. Siz de benim gibi geçin. Hepsine sonra yeniden bakarız. Neler yapmışız, neler yapmamışız. Ondan sonra hatalarımızı düzeltiriz. Şöyle. Ben bu çizgi filmi izlerdim. Hatta hepsinin ismini de bilirdim. Şöyle ayağını direkt buradan siyahla boyayarak geçeceğim. Aha Allah'ım. Bu bak, bu uygulamanın en kötü yanı bu ya. Çiziyorsun bazen tak diye gidiyor. Bak ona sinirlenin ama. Ya benim çizimi niye götürüyorsun sen de? Hatta ben bunu şikayet edecektim belki bir gün. Şaka şaka. Çok süper bir uygulama. Öyle hatalar değil, daha doğrusu dikkat edin. İşte geri salıyor işte. Geri veriyor. Ama siz işte benim gibi direkt üzerinden bir daha gitmeyebilirsiniz. Üç parmağınızla o geri aldığı şeyi öne verip direkt devam edebilirsiniz. Bakalım bu arada birazdan bakalım ne kadar şey yapmışız. Bu arada kaleminizi çok bastırmayın. Dijital kalem olsun ya da YouTube'da yapıldığı böyle işte alüminyum folyodan işte yapılmış.
Kalemler olsun. Gene de yapmayın, öyle bastırmayın. Çünkü Drak dedem kızıyor. <laughs> Yalan olma. Şimdi geçiyoruz. Bakıyoruz olmuş mu? Bir dakika, yalan olma lan, bir dakika dur. Bakıyorum. Tak. Bir fark var mı? Siz söyleyin. Yoktur. Ben yapayım da fark mı olur? Şimdi hemen burada yeni bir katman seçiyoruz. İç aktardan hemen bunun aynısını, fotoğrafını şuraya ekliyoruz. Benim kırıldı be. Tamam deyip ok demeyin, iptal zaten. Deminkini buradaydı. Şimdi hemen birinci katmanımıza geçiyoruz. Şunu kapatıyoruz. Evet. Şimdi hemen yüzümüz ne renkteymiş? Yüzümüzü direkt rengine alıp hayda. Olmamış, bir dakika, şu olmamış. Şunu hemen katmanımızı oluşturarak geri yapalım burayı. Çünkü orası olmamış. Ne oldu lan? Allah'ım yarabbim, başlarım ha şimdi. Korktum, oyun bir şey attı beni sandım, oyun diyecektim. Attı beni sandım var ya. Aha dur, şey renkli yapıyorum. Beni attı sandım var ya, sinirimden çıldıracaktım. Şimdi bir daha bunu kapattık. Katmanımızı kapattık. Bakalım. Evet, şurası olmamış. Burayı da yapalım arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen buradan boyamamızı yap. Ah, oyun çıldırdı. Oyun diyorum hala ya. Aha, şey farkı gördüm. Yapmamışız bunu. Fark anlayanlar şu anda çıldırıyordur. Lan nasıl yapmasın onu diye. Ama bu çok küçük, yapalım bunu. Birazcık şöyle, oha. Çok fazla küçük oldu yalnız. Böyle büyütelim, evet. Bu uygulama çok güzel oldu. Elim alıştı gördüğünüz gibi diğer çizdiğimiz fotoğraftan. Böyle siz de güzel güzel çizebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım boyamaya. Arkadaşlar sihirli değnekle mi boyayalım? Boya kutusuyla boyayacağım. Çünkü yalnız arkadaşlar çok hatalar oluyor boya sihirli değnekte. O yüzden direkt boya kutusuyla tak diye geçtim buraya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten iyi oldu lan. Bir dakika, yemin ederim iyi oldu. Sadece burun farkı var. O da olsun, o da. Bir şey olmaz. Boya kutumuzu da gene şu elimizin Şöyle boyayalım. Evet. Ve ayaklarımızı boyayalım. Altı var mı? Onlar çorapmış. Onlar beyaz kalacak zaten kendileri. Vay be. Oğlum güzel gidiyor işte ha. Hemen bir tane şunu ne alıyoruz? Saçını. Saçını alalım kardeşim senin bir. Evet, saçını aldık senin. Beyaz oldu niye? Bir dakika, beyaz oldu. Hemen saçını aldım. Aha, yanlış boyadık. Şöyle uf. Oğlum ne gidiyoruz değil mi? Çakın bir. Aferin. İyi çaktınız ha. Güzel. Elim kırıldı. Şurayı da boyadık mı diyecektim. Yanlış oldu. O zaman hemen şöyle ha, bir fark daha fark ettim bu arada. Hemen bir kalemimizi alalım. Buradan şöyle burayı boyayalım. Çünkü o hata oldu. O hatamız oydu. Başka bir hatamız yoktu. Hatamızı hemen düzeltelim. Güzel bir şekilde. Burayı da boyuyoruz. Aha, yine yanlış yaptık. Burayı da boyuyoruz. Şurada bir hatamız daha varmış. Ne kadar hata oldu değil mi? Gördünüz değil mi? Oy, garip bir şey oldu. Neyse, o hatamızı telafi edelim hemen. Niye etmeyelim? Edelim hemen. Şöyle bir nasıl bir şeymiş? Şuradan şu kolumuzun arasına giriyor. Güzel bir telafi yapalım. Tamam. Hemen boya kutumuzu geri aldık. Şöyle büyütelim. Bunu aldık. Şöyle buradan bunu aldık. Boya kutumuzda çok böyle narin bir dokunuş yaptık. Evet, bakalım. Oo, süper gidiyor. Süper gidiyor. Süper. Tamam. Heyecan yok oğlum. Niye? <laughs> Oğlum benden güzel çizim yapanlar var lan. Tamam, şöyle kollarınızı boyayalım. Koşuyor yıldızlara. Aramızda ormanı, babaların çarşafı yok size bugünden sigara filan. Tamam. Şimdi hemen bir şuradan alıp burayı da tak diyoruz. Bakalım. Bu kadar değilmiş. Hemen şöyle yapıp bunu alıp şuradaki tişörtümüzün rengini de aldıktan sonra evet, şapkalarımız kaldı. Süper gidiyoruz ha. İçimiz, şapkamızın içini de böyle yapalım. Şurayı da böyle yaptık mı? Tamam. Yok bize, yok size şu andan sonra cigara filan. Ormanı, baba nerede çarşafı? İçtiğim bu paketler. Bir dermanı. Koşuyor yıldızlara.
Of, ne güzel oldu. Güzel oldu değil mi? Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz ve galerime döndüm. Süper. Şu anda bunu kaydedelim mi? Kaydet, kaydet, kaydet. Fotoğrafı kaydet dedik. Tamam. Süper bir fotoğrafımız var. Birinci dediğim gibi arkadaşlar. Birinci de yapamazsınız. İkinci de yapamazsınız. Ama üçüncü de yaparsınız. İzleyelim. Şöyle üzerinden gitmişiz. Oğlum bir yavaş git lan. Yerine otur. Yerine otur bak, ayakta dolaşma. Ne oluyor lan? Evet, süper. Kapat dedik. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve